Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Güzel kardeşlerim benim. Biliyorsunuz vahim hadiseden bu yana 8 günü geçirdik. Geçiriyoruz. Dün de işte her gün haberleri izliyoruz. Hani birisi çıkar mı, bir vatandaşımız kurtarılır mı diye. Tabii ki de mucizelere şahit oluyoruz. Az da olsa tabii ki de bu yüreğimize su serpiyor. Ama bir açıdan da hani ülkemiz o kadar çok zorlu süreçlerden geçiyor ki özellikle küçük kardeşlerimize de sesleniyorum. Genç yaşımızda ben de kendimi bunun içerisine dahil edeceğim. Çok çok olaylar geçirerek ilerliyoruz. Bunlar bize psikolojik bir bunalım, psikolojik bir darbe, psikolojik bir geçişten geçiyoruz aslında. O yüzden toplum psikolojisi olarak hemen toparlanmamız gerektiğini de biliyoruz. Aslında biz yardım açısından da o kadar yüce bir milletiz ki ben bunu gözlerimle de şahit oldum. Hani Allah işte herkesi yaratırken kardeşlerim bize bir yeti daha kazandırmış. O da sabır, metanet ve zaman. Niye bunu söylüyorum? Çünkü ülkemiz açısından da ateş düştüğü yeri yakmadı. Ben bu deprem için bu sözü kullanmayacağım. Ateş bizim bütün memleketimize, bütün vatan toprağının her karış yerine düştü. Çünkü hiçbir şey yapamıyoruz. Yani yemek yemiyoruz, uyurken bir düşünüyoruz. Ya çok psikolojik bir travma döneminden geçtiğimiz için, yakınlarımız da var çünkü. Benim de yakınlarım işte vefat eden oldu. Yardımlaşmaya çalışıyoruz. Üzerinden bir gün geçti. 10. güne doğru gidiyoruz. Dün mesela Halik'le beraber İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Yeni Kapı'da Kadir Topbaş Kültür Merkezi'nde cidden çok geniş bir alandı. Oraya gittik. Hani dedik bir şeyin ucundan tutalım. Orada takipçilerimizi gördüm. Takipçilerimizi görünce cidden çok mutlu oldum. Beraber çalıştık, beraber kutu taşıdık. İşte orada kadınlar ciddi anlamda en çok kadınlar vardı. Mükemmel bir birliktelik. Herkes bir şey yapmaya çalışıyor. Montunu işte katlıyor, bebek malzemeleri. Biz de erkekler olarak onları, kutuları tırlara taşıdık. Çok farklı bir ortam vardı ve şunu anladım ki hangi kesim olursa olsun ortak payda buluşmayı anında bilen bir milletiz. Bu muhteşem bir şey. Cidden bunu çünkü gözlerimle de dün gördüm. Tabii ki de biz Doğu bölgesine gitmek isteriz. Ama devletimizin açıklamaları zaten ortada. Oraya giderek zaten işte insanların işte AFAD ekibi olsun, jandarma arama kurtarma ekibi olsun, dernekler olsun, yemek dağıtanlar olsun. Bunları zaten üstlenen kişiler bizim yardımlarımızla da halkın yardımıyla yapıldığı için oraya çok fazla gelinmemesi taraftarı. O yüzden biz ne yapıyoruz? Büyükşehir Belediye'de bakın kardeşim sizlere de söylüyorum. Oraya gidip gönüllü olarak çalışabiliyorsunuz. Dün bütün günümüz orada geçti. Hani gözlemlerimi size anlatıyorum. Çok güzel bir ortam var. Herkes bir şeyin elinden tutuyor. Birlik beraberlik var. Taşıdığımız bir kutu belki de bir kardeşimize, bir bebeğe umut olacak. Yani o yüzden dediğim gibi ama bunun yanında da hayat devam ediyor. Hayat devam ediyor. Devletimizin işte Cumhurbaşkanlığının, hükümetin aldığı kararlar okul açısından, üniversiteler açısından, işte OHAL gibi bu tarz kararlar alındı. İşte yurtlara yerleştirme politikası vesaire vesaire. İşte yas ilan edildi. 7 günlük bir yas vardı. Ama bir yerden de bizim de güçlü olmamız ve hayata tutunmamız ve bu psikolojiyi düzeltmemiz gerekiyor. Bir aile büyüğü bile buna dahil. Bir kardeş kardeşin bile psikolojisini düzeltmeli. O yüzden Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara başsağlığı diliyorum. İnşallah Allah hastanede yatan bütün vatandaşlarımıza, kardeşlerimize şifa ihsan eylesin. Dualarımızı hiçbir zaman esirgemiyoruz. Yardımlar hiç bitmiyor. Çünkü bu uzun süren bir süreç olacağı benziyor. İnşallah en kısa zamanda atlatırız. Ama yardımlar hep devam etmeli. Yardımlar hiç durmamalı. Çünkü halkımız özellikle bu ekonomik sıkıntıların olduğu bu dönemde olabildiğince yardım etmeye çalışıyor. İnsanlar çalışma hayatı da bir yerden devam etmeli ki insanlar güçlü durmalı. Yardım etmeliyiz. O yüzden inşallah Allah bizlere hayırlı günler göstersin. Ders almayı nasip etsin. Yardımlar her zaman devam edecektir. Bizim kanadımızdan da aynı şekilde sizin yapmış olduğunuz bağışları yerlerine hepsini ulaştırdık. Dediğim gibi belediyelerde bu faaliyet hep devam ediyor. Mutlaka gönüllü olarak katılın. En azından bir şeyin elinden tutmuş oluruz. Bugün de şöyle bir kafa dağıtalım işte. Laf olsun torba da olsun diye sizlerle bir Fortnite gireceğim. Hem evde durup da genç kardeşlerimiz var. Birazcık da olsa hem muhabbet eşliğinde sadece çok bağırmadan etmeden güncellemeyi göstereceğim sizlere. Büyük bir güncelleme gelmiş Fortnite, artık ne kadar önemli biz için bilmiyorum da kafa dağıtalım. Eski oyun Fatih muhabbetini oyunda yapalım. Şimdi oyuna geçiyoruz. Orada muhabbetimize devam ediyoruz kardeşlerim.
Evet kardeşlerim, Fortnite'ımızı açtık ve Fortnite'a bu chapter'da gelmiş geçmiş en güzel güncellemeyi hep birlikte görüyoruz. İnanılmaz bir güncelleme olmuş ve bedava kostümü göreceğiz. Bugün Sevgililer Günü. Ona ait gelen bazı şeyler var ve ondan ziyade Fortnite şu anda 13 günlük bir etkinlik getirdi ve Fortnite ciddi anlamda oyuncu kitlesini geri getirme hedefinde. Bunu ben bu chapter'ın ilk başında söylemiştim. Klasik Pump'ın geleceği, işte eski yerlerin tekrardan canlanacağı bir sezon olacak diye. Ve şu anda oyuna ağır AWP, Deagle, P90 bunlar eklendi ve biz Merkez Bankası bekliyorduk diğer sezonda. Merkez Bankası tarzında bir yer gelmiş. Yeni sandık, yeni bir anahtar var. Ve en önemlisi de itibar kazanmak için görevleri tamamla diyor. Buradaki çete, bakın çetin çete madalyonu inanılmaz güzel olmuş. Bu kostüm ciddi anlamda çok güzel ve bedava olarak bu kostümü alabileceksiniz. Ve buradaki farklı bir Battle Pass mantığını getirerek göya bu adam bir çete, bir soyguncu ve hikayeye bürünerek bu Merkez Bankası'nı açıp en sonunda da kardeşlerim bakın bu hayduta ki kostümü beğenenler bir beğeni atsın. Bence kostüm dehşet güzel. İşte Fortnite, Fortnite olduğunu tekrardan bize ispatladı ve gösterdi. Ana menünün arka planında büyük bir değişim var. İçerik mağazasında yenilenme var. Bizim içerik desteklememiz bitmiş. Oyun Fatih'i kodunu yazarak arkadaşlar destekleyebilirsiniz bizi ve buraya bir bölüm geldi. Bu bölümü unutmayın. Bu bölümü yapmaya özen gösterin. Hakikaten muhteşem olmuş. Bilginiz olsun. Ve diğer bir konuya geliyorum. Diğer bir konu şu. Oyunun map'ine, yani haritasına baktığımız vakit haritadaki çeşitli noktalara şimdi gideceğiz ve bu çeşitli noktaları arka planda şu an bir motor ve önünde de Payday mantığında bir işte yılan figürü ve Payday mantığında çantalar, para dolu çantalar var. Ve şu anda Fortnite'ın oyuncular tarafından istenilen şey şeydi. İşte Merkez Bankası gelsin, eski stil gelsin ve Fortnite bunu çok güzel yapmayı başarmış ve bugün son gecelerle girelim. Burada mısın Yusuf'cum? Nasılsın, iyi misin?
Buradayım abi. İyiyim abi, sen nasılsın?
Ne yapalım işte, iyi olmaya çalışıyorum. Nasıl iyi olalım bilmiyorum. Evet, hazıra tıkla bir gidelim bakalım arkadaşlar. Yeni şeyler gelmiş ve beklediğimiz ağır AWP'ler gelmiş. Gameplay yapmayacağım. Yarın bir gameplay olacak mı? Sadece gösterelim ve çıkıp gidelim. İnanın son 20 gündür Fortnite'a girmiyorum ben. 15 gün 20 gün olmuştur. Ya dediğim gibi hayat bir yerden devam ediyor. Yani ne diyelim? İnşallah Witcher'ın da ayrı bir videosu olacak. O yüzden ben başka bir kostüm giyeceğim bugün. Fortnite Mantığı güzel aşılamış. Ne mantığı? Ciddi anlamda güncellemeyi farklı bir noktaya çekmiş. Çok hoşuma gitti. Cidden 10 üzerinden 10 puan veriyorum. Çünkü ağır AWP Deagle P90 geri gelmiş. Ve Merkez Bankası stilini bir hikayeye uydurmuş. Logolu birisi var. Ve azimli kafatası diye 5 çetin çete madalyonu toplayarak bir sırt üstünü açıyorsun. Böyle böyle ilerleyerek yepyeni bir amaç. Levyesi çok güzel. İnanılmaz güzel olmuş. Bakalım hep birlikte şimdi gelen güncellemeleri görelim. Evet, map'te bir değişiklik var. Ücra Üs, Talan Taş Ocağı ve farklı dünyalar. Bir Merkez Bankası tarzında bir şey gelmiş. Solda da takım riski var. Adam vurdukça ve damage yedikçe orası doluyormuş. Bakalım yeni bir görevler. Ben güncellemeyi çok beğendim. Şu anda Fortnite'ın 3 ve 4 GB'lık güncellemesini indirip siz de oynayabiliyorsunuz kardeşlerim. Bakalım. Yusuf gel bakalım ne olacakmış şimdi ya? Aş.
Abi boss var. Boss'u bulmamız lazım.
Bir de eski silahların gelmesi çok iyi. Tekli John Wick susturuculu pompalı gelmiş. Yeni bir pompalı gelmiş. Duvar yıkan. Aa, NPC'ler burada. Ha, şey metası getirmişler.
Abi senin silahını buldum.
Tamam, Payday metası getir. Yapma. Çok güzel. Tam eskiler ve işte Fortnite'tan bunu bekliyoruz. Ben demiştim size. Bu chapter'daki güncellemeler eskiye dönük olacak. Bakalım. Şu anda soygun NPC'leri var. Tam uygun olmuş.
Bence loot yapalım abi.
Burayı aldık mı? Tamam zaten. Vur onu. Güzel. Sen orayı al. Tamam, holografik görüş duruyor tekrar. Aa, içerisinde bayağı var. Evet. Soygun mekanları gelmiş. Biz Merkez Bankası sistemini çok seviyorduk. Çetin çete üyesi. Evet. Merkez Bankası metasını çok sevdiğimiz için Fortnite bize kıyak geçip bunu tekrardan geri getirmişler. Ben ağır AWP. İşte bu. İşte bu. Buna beğeni gelir be.
Bir tane daha buldum abi.
Oo, çift Beretta eski silah. Çok güzel. Hocam çok iyi olmuş. Aferin Fortnite'a. Bir de bir klasik pump'ı getir. 5 milyon oyuncu başlasın oyuna. Çok iyi abi. Alalım bakalım.
Sol üstte artmış abi.
Bu arada custom girdik size hızlı göstermek adına. Çok böyle bağırmalı çağırmalı bir oyun yapmayacağım. Abi yeni statlar da gelmiş bu arada. Bilginiz olsun. İçeriye bir giriş yapalım. İşte ağır AWP. John Wick'in Oo, boss var. Bildiğim boss var. Ve bu mekanlar 3 yerde. Bence çok güzel olmuş ve kaos ajanlarını vuruyorsunuz. Bunun içerisinden galiba evet çalıntı pompalı. Bir tane pompalı tüfek çıktı.
O duvara tek atıyor abi. Denesene bir.
Duvara. Dur. Bekle be. Dolsun canı. Evet. Süper. Gel bakalım nereye koymuşlar abi. Hep birlikte takım riskimiz solda arttı.
Evet, böyle bir çok güzel yılan desenli. Anahtar kartı ver abi.
Sen aç abi.
Anahtar kartı nereden çıktı bu?
Boss'tan.
İşte bu. Tebrik ediyoruz. Cidden Fortnite tebrik ediyoruz. Cidden tebrik ediyoruz. İşte bu. Biz bunları istiyoruz abi. Ağır AWP'miz burada. Teklimiz burada ve Merkez Bankası. İnsanlara oyun oynarken bir amaç çıktı. Çok sadeydi Fortnite. Eski Mian Market metasını şu anda Payday gibi hikayeye... Bu ne abi?
Efsane loot abi.
Yusuf sen konuş abi. Mavi parlayan bir... Bunlardan altın çıkıyor. GTA gibi çok çıkıyor. Al, yeni bir sandık. Yeni bir sandık. P90. P90. Altın çok fazla çıkıyor. Ne diyorsun? Bayağı fazla.
Abi güzel olmuş. Yeni amaçlar eklenmiş.
Çok güzel. Çok güzel amaç. Çok güzel amaç. P90.
P90 çıktı abi bir tane daha.
Çok özlemişiz. Çok özlemişiz P90'ı. Evet. Merkez Bankası stili bu. Çok güzel olmuş güncelleme. Risk artınca ne oldu? Daha hızlı hareket et diyor. Ne oldu yani şu an biz bunu yapınca?
Map'te yerimizi gösteriyormuş abi. Hızlı koşma var. Bir de camla ilgili bir şey gösteriyor şu anda.
Gel bir atla bakalım. Başka bir şey gelmiş mi? Teorilik bir şey gelmemiş galiba ama Fortnite comeback atmış bu arada, onu söyleyeyim. Çok güzel. Çok güzel bir güncelleme.
Her duvara tek atıyor abi.
Tamam, başka neler geldi? Kostüm çok... Statlar geldi galiba. Yeni anahtar statları gelmiş.
Evet. Sniper'la ilgili bir stat daha gelmişti.
Evet. Çok güzel olmuş kardeşlerim. Güncelleme bu. Bu şekilde. Hani Kameyama falan kalkmıştı. Atıyor şu an.
Yok abi, o Deku Smash bu sezonun teması olduğu için kaldırmazlar.
Anladım. Kardeşlerim çok güzel olmuş. Tebrik ediyorum. Yeni bir amaç. Bu Dragon Ball için de biliyorsunuz yukarı savaş bileti gibi bir yer gelmişti. Ama önemli olan bunu nasıl yansıttı. Yani şu anda Merkez Bankası soygunu bir hikayeye, bir adama, bir çete üyesine entegre edip o şekilde bizlere yedirmesi muhteşem bir detay olmuş. Tebrik ediyorum. Çok güzel olmuş. Eventlik, teorilik bir şey. Aha, bu ne? Kırmızı başlıklı haydut istihbaratı diyor. Bak. Yusuf.
Geliyorum abi.
Yeni bir şey gelmiş. Şey olabiliyorsun, yırtık satın alabiliyorsun. Bu var mıydı? Yoktu. Bak. Otobüsün yanında bir şey var. Yeni gelenleri kardeşlerim bana da yazın. Çok fazla Fortnite oynayamayacağım bu dönemde ama güzel bir güncelleme. Son gecelerle <laughs> birlikte bakıyoruz.
Abi gelsene gene, bir yeni bir şey buldum.
Ne buldun?
Otomat var abi, silah veriyorsun sanırım. Bir şeyler yapıyor burada.
Dur geldim. Vallahi ama dur geldim. Yeni yeni toplayıcı ödünç diyor ki son geceleri yok. Aa, iki kişiyle fight atıyor burada.
Abi istediğin silah alabiliyorsun buradan.
Dur geliyorum. Savaş kuşu. Geldim abi. İkisi.
Çok özlemişim Fortnite'ı biliyor musun? Geldim abicim, geldim geldim. Allah Allah. Aa, bak bu da yılanla ilgili. Aa süper. Bir dakika. Ağır silah alabiliyorum. Çok fazla altın da veriyor ya zaten. Hocam John Wick silah geldi ya. Ben başka hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Çok güzel olmuş. Çok güzel. Eski stili geri aldık abi. İşte bu. Aferin Fortnite sana. Bu arada Instagram'da beni çok, yani okullarda evet. Tatil. Çok fazla bu içerik destekleme konumu desin kardeşime paylaşmadım. Hakkınızı helal edin. Instagram'da oyunla ilgili bir şey paylaşmıyorum. Yani biliyorsunuz durumları. O yüzden kardeşlerim sonrasında kayıt edip sizleri paylaşırım. Hakkınızı helal edin. Dediğim gibi çok güzel bir güncelleme olmuş. Ben lobiye dönüyorum. Şu ağır AWP'yi burada görmek, Merkez Bankası'nı görmek oyundaki amacı arttırmış ve oyuncuların ciddi anlamda oyuna bağlılığını arttıracaktır. Ve diğer bir konu şu, diğer bir konu da kesinlikle Fortnite'ın amaçları arttırması gerekiyordu. Yani sade bir sezondu ama sade sezona da işte krom gibi, löpçük gibi, cat gibi, cut gibi, sümüklü böcek gibi bir şey getirmemiş. Helal olsun. Ve bunu arka plana soygun metasını, payday metasını getirmişler. Ve bu görevleri de yapa yapa ilerleyip bir şeyleri kazanabiliyorsunuz. Ben Fortnite'ı tebrik ediyorum kardeşlerim. Hepinizi yüce Allah'a emanet ediyorum. Diğer videolarımızda görüşürüz.